Gençler merhaba. Üçgende eşlik benzerlikte test dörtte tekrardan karşınızdayım. Bugün seninle beraber bakalım on tane soru çözeceğiz. Haydi bakalım birinci soru karşımıza gelsin ve başlayalım. Birinci soruda acaba nasıl bir benzerlik uygulayacağız? İki tane açının eş olduğunu düşündüm. Aklıma şu geldi. Kenar açı kenar benzerliği. Şimdi bunu uygulayacağız gibi. Ne yapmış bak, alfanın sağında ve solunda on beş on iki var. Yaz bunları. Gel on beş yaz. Şuraya da bir on ikini yaz. Açılar zaten aynı. Alfaya alfa dedim. Sonra hocam yine alfayı buraya yazdım. Ne var solumda? onum var. Ne var solumda? sekizim var. Hocam onu on beşi ona böldüğüm zaman on beş bölü ondan ne gelecek? Temizinden bir sanki üç bölü iki gelecek. Eğer aynı oran on iki bölü sekizde sağlanıyorsa doğru yoldayız demektir. on ikiyi dörde böldüm üç, sekizi böldüm iki. Evet, sağlanmış oldu. Dolayısıyla bu iki üçgenin ben ne yaptım? Benzer olduklarını keşfettim. Şimdi alfaları oranlamaya geldim. Alfa neyi görmüş? Hocam on altıyı. Hocam alfa neyi görmüş? X'i. on altı bölü x'in cevabı benzerlik oranına eşit olması gerekiyor. Buradan üç x'in cevabı otuz iki. Ne yaptım? İçler dışlar. Cevap da buradan temizinden otuz iki bölü üç gelecek. Denizli işaretleyip ikinci soruya geçeceğiz. Birinci soruyla benzer işler yapacağımız ikinci soruya geçtik. Alfa dedim, alfa dedim. Alfanın solunda ve sağında bak kenar açı kenar yapıyorum. Ne var hocam? üç var. Burada alfam var. Burada ikim var. Hemen aynı yeri burada uygulamaya çalışıyorum. Hocam ne yapacağız? Geldim altıyı yazdım. Alfayı yazdım. Bir de dördü yazdım. Gördün mü? üç bölü altı, iki bölü dört. Yani bir bölü ikilik bir oran var. Fark ettik mi bunu? Hocam fark ettik. Nereden başladık? Küçükten başladık. Devam et. Küçükte neyi gördü alfa? dördü gördü. Büyükte alfa neyi gördü? X'i gördü. Buradan x'in cevabı tertemiz sekiz çıktı. Kenar açı kenarla ikinci soruyu kapattık. Üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. A B C'nin bir üçgen, A B'nin altı birim, B D'nin üç birim ve D C'nin de dokuz birim, A D'nin de dört birim olduğunu söylemiş. X nedir diyor. Elimde ne açı var, ne paralellik var, ne başka bir şekilde taşıyabileceğim bir şey var. Bak mesela D'den şuraya bir çizgi atsan, tamam, paralel olacak şekilde dokuzun on iki oranından burayı dört buçuk bulursun da tıkanır soru. Şimdi hiçbir yerde açı maçı bir bilgi yoksa hatlar arasında bağlantı yakalamaya çalış. Mesela de ki üçün üç katı dokuz değil mi? Hani şu üçgenle şu üçgen arasında bir ilişki bulmaya çalışıyorum. Ama burada dört sırıtıyor değil mi? dörtte bir ilişki kuramıyorum. Bir de bak toplam kaç tane üçgen görüyorsun şekilde, o çok önemli. Hocam toplamda iki tane görüyorum diyenler yanılıyor. Burada toplam üç tane üçgen var. Say hocam. Şu bir, şu iki, şurada da ne var? üç var, gördün mü? Toplam üç tane. Tamam hocam. O zaman şuradaki küçük üçgenin tüm kenarları belli zaten. E buradaki üçgenin de tüm kenarları belli. Bence buradan götürebiliriz. Yani kenar açı kenardan soruyu çözebiliriz. Şimdi ben buradaki açı alfa kadar desem, tamam mı? Bak üç var, alfa var, altı var. Ve en son alfa neyi görmüş? dördü görmüş değil mi? Şimdi buradan yapalım aynısını. Şöyle yapalım hatta. üç, altı, dört diyelim. Buradan götürelim soruyu. Buraya geldim bak altı dedim. Burası ne kadar hocam? on iki kadar.
E buranın iki katı buranın iki katıysa dördün de iki katından cevabım ne gelecek? sekiz gelecek. Kenar açı kenarı görmek genel benzerliği düşündüğümüzde en zorudur. Burada kenar açı kenarı görmeni istemiş. Unutmaman gereken bilgilerden biri de şu. Hiçbir açı değeri yoksa, ne bileyim kenar ortay özellikleri kullanamıyorsan, açıortay kullanamıyorsan, dik üçgen yoksa, üçgende açıdan gidemiyorsan mutlaka soruyu benzerlik çözecektir. Buradaki benzerlikte de göremediğin bir şey varsa ya kenar kenar kenarı görememişsindir ya da kenar açı kenarı görmemişsindir. Bu ikisi genelde görülmüyor. Ya sana tüyo olarak söyleyeyim, bir soru çözemediğinde bunlar hep aklında kalsın. Şimdi dördüncü soruya geçelim. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. A B ile D C'nin paralelliğinden. Hocam sen gel şuradan bir Z kuralını bir yap. Geldim alfa dedim. Ne yaptım? Alfa dedim. Elimde bir tane açı var. Bir de kenarlar bolca var. O zaman aklıma kenar açı kenar geldi. Hocam alfanın sağında dört, solunda sekiz var. Gel buradan kurgulayalım. Aynı şekilde bak buradaki üçgenden de bir kurgu peşindeyim. Hocam ne yapacağız? Ne yapacağız? Hemen şunu yapacağız. Bak ben beşi gördüm bile cevapta. Nasıl gördün hocam hemen? dört dedim, alfa dedim, sekiz. Sonra geldim buraya. Bak sekiz var, on altı var. Fark ettin mi bu üçgende? Dolayısıyla dördün aşağısına sekiz. Alfa yine var, on altıyı yazdım. Ne olmuş? iki katlık bir oran olmuş. iki katlık oran varsa alfaların gördüğünde de iki katlık bir benzerlik olması lazım. Alfa onu gördüğünde bunun yarısından ben beşi gördüm bile. Geçiyorum beşinci soruma. beşinci soruyla devam ediyoruz. Şekil birde bazı uzunlukları verilen üçgen biçimindeki bir kağıt kırmızı renkli çizgi boyunca kesilip iki eşit parçaya ayrılıyor diyor. Bak yine hatırlıyor musun? Daha önce söylemiştim. Sadece kenar var. Ne paralellik var, ne açı var, ne dik üçgen var. O zaman senden benzerlik istiyordur zaten. Bunu yakalayabilirsin. Keza paralelliğin falan olmadığı yerde Thales de yoktur. Dolayısıyla senden kenar açı kenar, kenar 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 gibi bir şey istiyordur. Keza buradaki üçgenin tepe açısı belli olduğu için bak dördüm var, altım var. Şuraya da x diyeyim. dört, altı, x diyelim. Şimdi buradaki kenarım on iki, buradaki sekiz. sekiz, on iki, iki x diyebilirim değil mi? iki katlık bir kenar açı kenar var. Yani geldim buraya iki x'imi dedim. Sonra buradaki x'ten tık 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 kesmiş. Dolayısıyla dört, altı x'imi yerleştirdim. Burası da x oldu. sekiz, iki, burası da ne olacak? iki x olacak. Yeşil renkli bölgenin çevresi yani üç x artı onun cevabı yirmi beşmiş. üç x'in cevabı on beş, yani x'in cevabı ne oldu? beşe eşit geldi. Kırmızı renkli çizginin uzunluğu kaç santimetredir diyor. E kırmızı dediğim yer şurası zaten. Geldik bak bunlara beşe beşimizi yerleştirdik. Bizden de soruda o isteniyormuş. Bursa'yla kapattık. Geçiyoruz diğer sorumuza. Altıncı soruyla devam ediyoruz. A B C bir üçgen, B D E seksen dereceymiş. Bak B D E seksenmiş. A C diyor iki tane B E, yani buraya iki K dersen burası K, buraya A birim dersen burası A oldu. Bak bir şeyi fark et. Kenar kenar kenardan götüreceğiz soruyu. A K dört var farkındaysan hemen yazalım hocam. A'mız var, K'mız var, dördümüz var. Bir de gören gözler için büyük üçgeni gösterdim. iki A, iki K ne oldu? sekiz.
Gördün mü? Hep orantısal gidiyor. İki katı, iki katı, iki katı. Dolayısıyla kenar kenar kenardan bahsedebiliriz. seksen K'yı görmüş, iki K'yı gören de seksen olacak. Buranın tamamı seksen, unutma. Şimdi burası iki A'yı görmüş. E, A'yı gören yerde elli beş olacak. Dolayısıyla şurası kırk beş kadar. E daha yeni biz buraya seksen demiştik hocam. A denilen yere kala kala ne kaldı? otuz beş kaldı. Denizli şıkkında bizleri bekliyor. Geçiyorum yedinci soruma. yedinci soruya geldik şimdi. Ebru'nun elinde on, on iki, on beş, on altı, on sekiz, yirmi dört uzunluğunda renkli doğrusal çubuklar vardır. Ebru bu çubukları kullanarak iki tane üçgen oluşturuyor. Şimdi bu iki üçgenden bir şeyler yakalayabilirim gibi. Hocam nasıl yakalayacaksın? üç tane kenar verdiğine göre kenar kenar kenardan şüphelendim. Şunu kurgulayacağım. ondan on beşe gideceğim. Bak küçükleri eşleştiriyorum. on ile on beş oranladım. Sonraki iki üçgende de ortancıları eşleştir. on ikiyi on sekiz oranı. Bu da eğer eşitse on altının yirmi dörde oranına her şey çok güzel. Hocam bakıyorum beşe böldüm iki bölü üç. Hocam altıya böldüm iki bölü üç. Hocam sekize böldüm iki bölü üç. Dolayısıyla benzerlik oranı neymiş? iki bölü üçmüş. Şimdi açı yerleştireceğim. Eğer küçüğü gören alfa ise buranın da küçüğünü gören alfadır. Sonra yetmez. on ikiyi görene ben beta kadar dersem on sekizi gören de beta olacak. En son buradaki açıya ceta dersem buradaki açı da ceta olacak. Diyor ki M B açısıyla M D açısı eşit. İkisini de beta buldum. Dolayısıyla bu doğru. İkinci de diyor ki A B C üçgeni ile D E F üçgeni benzer. Şimdi gençler bu üçgenler benzer olsa da bunları öyle kafamıza göre yazamıyoruz. Kafamıza göre nasıl yazamıyoruz hocam? Alfa ile delta açısının <laughs> alfa ile D açısının açıları eşit mi? Bakıyorum burası ceta, burası beta. Olmadı. Bak bunu kurgulamak istese nasıl kurgulayacaktı biliyor musun? A B C diyecekti. Şöyle yapacak. Şuraya bir üçgenimi ben de çizeyim. Gelecekti. E diyecekti. Sonra B ile eşleşen kim? Bakıyorum beta'ya D diyecekti. Ve sonra en son F ile C ile F eşleşmiş, yani F diyecekti. Eğer E D F üçgeniyle eş deseydi, yani benzer deseydi olurdu. Çünkü buradaki açılar birbirlerini karşılaması gerekir. Adabı vardır bunu yazmanın. Öyle kafamıza göre yazamayız. O yüzden bu gitti. üç tane alan A B C, iki tane alan D E F'ye eşit. Gençler benzerlik oranı alan oranına eşit olamaz. Neden? Bir tane örnek. Ne yapalım? Dik bir üçgen çizelim, tamam mı? Burası üç, burası dört olsun. Bunun benzerini çiziyorum. Hemen benzerini çizdim. Kimi çizdin hocam? İki katını aldım. altı, sekiz dedim. Bu üçgenin alanını bulurken ne yaparım? üç ile dört çarpı ikiye bölerim. Kaç oldu? altı. Burada yaptığımda altı kere sekiz kırk sekiz, yarısı yirmi dört oldu. Benzerlik oranı iki tuttuğumda alan kaç kat arttı? dört kat arttı. Neden? Karesi kadar artar da o yüzden. Çünkü bu da iki katına çıktı. Bu da iki katına çıktı. Direkt bunu yazamaz ama şunu dese olabilirdi. Hani dokuz A dokuz tane alan dört tane alana eşit deseydi o zaman olurdu. Dolayısıyla bu da benim için yanlış oldu. A ile F'nin toplamı diyor. A açısı neydi? Ceta. Geldim ceta'mı yazdım. F açısına bakalım. Orası da alfa. Bunların toplamları M C, C'ye bakıyorum. C açısından alfayı gördüm. Alfa yazdım. E açısına bakıyorum. E açısından da C'yi gördüm. C'ye geldi. Ne yaptı? Ceta artı alfanın cevabını alfa artı ceta dedi. Gayet doğru. bir ve dördü işaretledim. sekizinci soruya geçiyorum. sekizinci sorumuza devam ediyoruz. A B C bir üçgen. K F'nin cevabı iki tane D E. Bak şimdi. K F neresi? Ben buraya iki K mı dedim. D E de K. Şimdi vakit ne vakiti? Buradaki üçgenle buradaki üçgeni kıyaslıyorum. Hocam hemen kıyasla. Gelmiş üç varmış altı olmuş. üçün altı oranı eşittir. Bak beşin on oranı, o da eşitse K'nın iki K oranına, bu iki üçgene ben ne diyebiliyorum? Benzer diyebiliyorum. Kenar kenar kenardan. Hocam o zaman K'yı gören alfalık bir açıya sahipse iki K'yı gören alfaya ait değil mi? Çünkü bak buradaki açı bağıntısından bahsediyorum. Burası alfa olmalı. E hocam sonra alfa büyük üçgende yirmiyi görmüş. Sonrası şu. Burada bir tane ikizkenar çıktı. Neden? Burası alfa ve burası da alfa çünkü. Alfa neyi gördü? yirmiyi. Alfa da yirmiyi görecek. Dolayısıyla x'e on beş dedim. Denizli'yi işaretledim. Geçiyorum dokuzuncu soruya. dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Üçgenlerin bazı kenar uzunlukları ve açı ölçüleri bilindiğinde bu üçgenlerin benzer olup olmadığı tespit edilebilir. Aşağıda bazı açı ve uzunluk ölçüleri verilen üçgenlerden hangi seçenekteki üçgenler birbirlerine benzer olmak zorunda değildir diyor. Bak şimdi ne yapıyorduk? Kenar. Şöyle yazalım. Kenar, açı, kenar dedim. Kenarım dört hocam, kenarım altı hocam. Eşittir dedim. Burada kenarlarda bağlantı kuracağım. Hocam kenarım altı, kenarım dokuz. Eğer bu iki kenar birbirlerine bu şekilde eşitlik sağlıyorsa ve açıları da ortaksa bunların kesinlikle benzer üçgenler diyorduk. Birinci, ikinci soruda bunu çözdük. Dolayısıyla birinci olmak zorundadır. Yani cevap değil. Şimdi geldim buraya. Ne yaptım? Alfa dedim, alfa dedim. Alfaların gördüklerine bakalım. Şimdi Bursa şıkkında çok güzel bir yanlış var. Neden? Hocam alfanın karşısında sekiz var. Alfanın karşısında on altı var. Tamam, sekizin on altı oranı dedim. Şimdi sen şu açının, şu açının beta olduğunu bilseydin eğer, şuranın beta olduğunu bilseydin kesinlikle benzer olurdu. Neden? yedinin on dört oranı. Ama ben buna net bir şekilde hakimiyet kuramıyorum. Hocam yukarıda nasıl kurdun? Yukarıda şunu yaptım. Alfanın sağ ve solu dedim. Alfanın sağ ve solu dedim. Bunların orantısı eşitti. Fakat bu şıkka geldiğimde gördüğün gibi alfanın karşısında sekiz var, alfada on altı var. Sen buraya beta dersen o zaman olur. Ama ben gelir beta'yı buraya derim ve ceta'yı buraya derim. Sallıyorum şu an. Aynı şekilde beta burası olur ve ceta şurası olur. Hiçbir benzerlik kurgulayamazsın. Dolayısıyla Bursa benim için cevap niteliğinde. E hocam diğer şıklar. Diğer şıklarda bak iki tane açım var. Alfa desem beta, burası ne olacak? Ceta olacak. Bu arada ben buraya beta ceta yazarsam zaten benzer olur. Açılarca benzer olur. Çok özür diliyorum. Buraya beta değil de deta derim. Buraya da E açısı derim. Benim için bir problem yok. Sonuçta bunları diyebiliyorum. Ama eğer iki tane açım eşse bak alfam var, betam var. Buraya mecbur ceta kalır. Hocam alfam var, betam var. Buraya mecbur ceta kalır. Dolayısıyla bu kesinlikle benzer olmak zorunda. İki açısı eş üçgenin her zaman benzer olduğunu söyleyebilirsin. Şimdi şuraya bakıyorum. üç var, beş var. O zaman buraya dört dedim. Bak şimdi ikinin iki katı dört, bir buçuğun iki katı üç, iki buçuğun iki katı beş. Bu kenar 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 benzerliği. Dolayısıyla ne oldu? Bu da benim için benzer oldu. X var, x kök on var. Buraya üç x gönül rahatlığıyla yazabilirsin. E hocam burada ne yapacağız? Bak şimdi. Buradan şöyle bir bağlantı yakalayalım. Kök ikinin karesi iki. üç kök ikinin karesi on sekiz. Burası da yirmi. Dolayısıyla şuranın doksan derece olması lazım. Bak şimdi kök iki ile üç kök iki. Ne yapmış? üç katlık bir benzerlik var. O zaman x ve üç x'te de üç katlık benzerlik olduğu için bunu da kabul ettim. Geçiyorum onuncu soruma. onuncu sorumuzla devam ediyoruz. Bakalım bizleri ne bekliyor? doksan derecelerimiz var. altıya altım var. A D'nin cevabı on sekiz, F D'nin cevabı dokuz ve C F'nin, C B'nin cevabını sekiz vermiş. Benden C E'nin yani şuradaki kısmın ne kadar olduğu isteniliyor. Şimdi biz bunu nereden bulabiliriz? Buna odaklanalım. doksan ve altı altıyı gördüm ya, bak buradaki eşitlikleri gördüm değil mi? Ben buradaki eşitlikleri şöyle kullanmak istiyorum. doksandan çekip bir tane muhteşem üçlü yakalayacağım. Yakaladın hocam, ne oldu? Bak burası da altı oldu değil mi? Şimdi ben buraya alfa kadar dersem aynı şekilde şuraya da alfa kadar diyebilirim. Doğru mu? Doğru. Ben bunu tamamlayanı, yani şuradaki açıya beta dersen buranın da tamamlayanı beta olur. Lütfen dikkat et. Şu üçgene bir bak. Okeyim dediğinden şuradaki üçgene bir odaklan. Tamam mı? Bu iki üçgene odaklan. Bu iki üçgende beta'nın sağ ve solu var. Beta'nın sağ ve solu var. Neydi? Kenar açı kenardı. Geldi soru. altının dedim dokuza oranı eşittir dedim. sekizin dedim. Buradaki tamamı ne kadar? on iki. on ikiye oranı gerçekten eşit mi? Bunu kontrol ediyorum. Evet hocam eşit. Çünkü üçe böldüğüm zaman iki bölü üç, dörde böldüğüm zaman iki bölü üç. Benzerliğe inandıktan sonra, gerçi ispatladık, inanmak değil bu. Şimdi betaları oranlayabilirim. Beta neyi gördü? X'i gördü. Eşittir dedim. X. Beta neyi gördü? on sekizi gördü. Eşittir on sekiz. Buradan üç x otuz altı ise x'in cevabı temiz bir on iki gelir. onuncu soruyla bu testi bitirdik. Test beşte görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.